Çok neşeli, hayat dolu, çok farklı bir kişilikti. Ben boşluğu sevmiyorum. İzciliği de çok seviyorum, müziği de çok seviyorum. Onlara katılmak istiyorum deyince yani biz hiçbir şeyi de engellemedik. İyi ki de diyorum engellememişiz. Ömrüme ne sığdırabilirsem kârdır diye mi düşünüyordu artık, neydi bilmiyorum. Türkiye'nin her yeri vatanımız. Ben seve seve giderim dedi. Gerçekten de neşeli bir şekilde severek gitti.